Arkadaşlar selamun aleyküm. Şu anda araç geldi. Aracın lastiği ateş gibi. Çözeceğim. Yanıyor, duman üstünde. Ozan.
Sıcak sıcak mı abi?
Aynen. Bak, bak yüzüme vuruyor böyle, yanıyor.
Vallahi.
Bu sıcaklıktan dolayı şu lastikler dahi eriyor, patlıyor.
Patlar abi. Yükü de görünce değil mi? Balon gibi güm.
Bak teker aslında el freni falan çekik değil bak. Dur Ozan, ışık da vurayım da tam olarak gözüksün. Gel. Şu an ateş ateş arkadaşlar. Dur bak şimdi nasıl belli olacak.
Evet. Abi yumurta koysak pişecek sanki.
Yumurta mı?
Evet.
Burada kuru fasulye bile pişer. Getir kuru fasulyeyi lıkır lıkır kaynasın.
Güveçte değil mi şöyle?
Aynen. Yanıyor abi, yanıyor. Şu anda arkadaşlar burasını dağıtıyoruz. Bir balata durumuna, bir disk durumuna bakacağız. Ondan sonra geri döneceğim.
Evet.
Arkadaşlar sağ tarafı söktük. Sağ tarafta hiçbir sıkıntı yok. Sağ taraf buz gibi. E şimdi sağ taraf buz gibi, burası ateş gibiyse bir sorun olması lazım burada. Gel Ozan. Bakın burası kliper. Kliperin şu bilyaları komple dağılmış. Bunların üstünde bilye olması lazım. Daha ateş gibi, inanın böyle tutulacak pozisyonda değil. Bak Ozan gör. Görüyor musun bak?
Evet abi.
Komple dağılmış. Bu ne demek oluyor? Bu frene bastığında takılı kalmış bu. Takılı kalınca da şimdi ben umursamasam bunu, umursamasam desem ki ya bunda sıkıntı yok, balatasını değiştirdim iş biter. Olmuyor işte, görüyorsun değil mi? Bunları şimdi tamir takımını alıyorum, takıyorum tertemiz, topluyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın.